Xbox geçtiğimiz yılı bence PlayStation'ın bayağı gerisinde kapattı. Ocak ayında Hi-Fi Rush'la böyle hızlı açtılar seneyi ama yıllardır beklenen oyunları Starfield'ın fiyakası daha ilk haftadan bozuldu. Yılın oyun oylamasına bir oyun bile sokamayarak bence seneyi hüsranla kapattı Microsoft. Bir Xbox sahibi olarak aslında elimdeki konsolda sağlam özel oyunlar oynamak istiyorum ama sektörü satın alarak ele geçirmeye çalışan Microsoft'un da başarısız olması bir yandan hoşuma gitmiyor değil. Ama bu Developer Direct sunumu ufak da olsa içimde bir şeyleri kıpırdattı. Çünkü bu sefer farklı bir şeyler var. Yani en azından benim için özel olan bir şey var. Indiana Jones oyunu. Beni en çok heyecanlandıran bu oyuna gelmeden önce biraz diğer duyurulardan bahsedelim. Sunumda gösterilen ilk oyunumuz artık yılan hikayesine dönen Senua's Saga Hellblade iki. Aylardır doğru düzgün oynanış görüntüleri göremediğimiz, sürekli oyunun ses tasarımı ve yüz modellemelerinin ne kadar gerçekçi olduğunu gözümüze soktukları fragmanlarla karşımıza çıkıyorlardı. Bu yüzden de ilk oyuna nötr olsam da bu oyuna karşı böyle biraz doluydum. Ya çünkü bence potansiyeli yüksek bir seri Hellblade serisi. Konsept güzel, görsellik zaten tavan, hikaye yazarlığı konusunda da zaten başarılı insanlar var arkasında belli ki. Ama oynanış tarafını bu kadar boş vererek iyi oyun yapamazsın ya. İlk oyun bu konuda gerçekten başarısızdı. Ama insanların beklentiye girmemiş olması, oyunun zaten belli bir bütçe skalasında olması, görselliğinin kalitesi falan bir şeyleri göz ardı etmemizi sağladı. Ama artık ilk oyun iyi satmış, arkanda da Microsoft gibi bir dev var. Bu sefer işin combat tarafında insanlar bir şeyler bekliyor doğal olarak. Bunca zamandır da gameplay göstermemiş olmaları beni biraz kıllandırıyor açıkçası. Yani yine ilk oyun gibi sürekli yürüdüğümüz, sonra bulmaca çözdüğümüz, sonra iki tane düşman tokatlayıp tekrar yürüdüğümüz, sonra yine bulmacalar çözdüğümüz bir gameplay loop'u olacaksa oyundan pek bir şey beklememek lazım. Ama içten içe de ilk oyunun konseptini ve hikaye yazarlığını beğendiğim için bir şeyler beklemek istiyorum. Herifler hem ses tasarımında hem hikaye tarafında böyle psikologlarla çalışmış, ana karakterin mental rahatsızlıklarını falan birebir aktarmışlar oyuna. Bunların hepsi çok güzel detaylardı. Bunları sevdiğim için de yani ufak bir beklentim var ama yine de çok da bir şey beklememek lazım. Oyunun yirmi bir Mayıs'ta geleceği açıklandı. Bize de oturup beklemek düşüyor. Şimdi gelelim işin P C tarafına. Vallahi hiç beklemediğim ama gördüğüm şeylerden memnun kaldığım bir oyun var burada. Bir grand strateji oyunu. Ara History Untold. Hem bilim kurgu hem antik dönem soslu böyle keyifli bir strateji oyunu olacak gibi görünüyor. Microsoft'un yıllardır zirvede olduğu tek alan bence gerçek zamanlı strateji türü. Age of Empires ikiden bu yana belki de en çok oynanan gerçek zamanlı strateji oyunlarını Microsoft yapıyordu. Grand strateji oyunu olarak da portföylerinde böyle keyifli bir oyunun olması bence artı yazar Microsoft'a. Oyunu geliştiren ekip Civilization oyunlarını geliştiren Firaxis'ten ayrılan bir ekipmiş. Ben tanımıyorum kendilerini. Oyun yalnızca P C tarafında çıkacak. Konsolda da zaten böyle grand strateji oyunları olsun, atıyorum futbol menajerler falan olsun. Simülasyon odaklı oyunlar pek keyifli olmuyor. Çıkış tarihi iki bin yirmi dördün sonbahar ayları. Bu oyunu da merakla bekliyorum. Sıra geldi üçüncü oyunumuza. Avowed ya da Avowed nasıl okunuyor bilmiyorum ama sana ısınamadım oğlum ya. Arkanda Obsidian gibi baba bir şirket var, tamam farkındayım.
Ama senden nedense hiçbir şey beklemiyorum ben. Ya bu oyundan böyle uzun uzun görüntüler gördük bu sunumda. İşin oynanış tarafında neler var neler yok hepsini tek tek gösterdiler. Tanımayanlar için de oyunu yapan abiler R P G türünde gerçekten böyle ortaya başyapıt koymuş bir şirket. Fallout New Vegas'ta imzaları var yani, daha ötesi yok. Yine Xbox bünyesinde geliştirdikleri Outer Worlds'te başarılı bir oyundu bence. Avowed'ın da özellikle combat tarafındaki mekaniklerine değinmişler. Silah çeşitliliği, bu silahların sunduğu farklı oynanış dinamikleri güzel görünüyor. E tabi Obsidian oyunu olduğu için bol bol seçimli diyaloglar falan da olacakmış. Ama oyunda adını koyamadığım bir ruhsuzluk var. Yani tempo güzel, dövüş mekanikleri yerinde görünüyor ama bilemiyorum ya. Immortals of Aveum gibi bir his var içimde. Sanki olmayacak gibi. Umuyorum çıktığında beni şaşırtan bir oyun olur. Bu oyun da sonbahar aylarında gelecek bu yılın. Şimdi gelelim en heyecanlandığım oyunlara. Önce Indiana Jones'la başlayalım. Bethesda Indiana Jones and the Great Circle adlı bir oyun geliştiriyor. Duyurulduğu günden bu yana da ben bu oyun için heyecanlıyım. Çünkü Indiana Jones serisini çok severim. Ama duyurulduğu günden bu yana da bu oyunun bir third person aksiyon macera oyunu olmasını bekliyordum. First person tercihi beni bayağı şaşırttı. Çünkü Indiana Jones deyince insanın aklına Tomb Raider geliyor, Uncharted falan geliyor. Bayağı third person shooter mekanikleri içeren bir aksiyon macera oyunu olmasını bekliyordum dolayısıyla. Çünkü düşünüyorum yani Indiana Jones'tan ilham alan her oyun bu tercihi yapmışken bir Indiana Jones oyununun farklı bir tercihle gelmesi gerçekten beklediğimiz bir şey değildi. Gördüğüm kadarıyla herkes de şaşırmış buna. Belki de diğer oyunların arasından sıyrılmak istediler bu şekilde. Oyun bayağı güzel görünüyor bu arada. Görsel olarak çok iyi, kırbaç kullanımı falan da ilgi çekici. Ama safkan shooter olmadıktan sonra bu first person tercihi beni gerçekten çekmiyor. Her şeyden önce Indiana Jones figürü gerçekten güçlü ve tanınmış bir figür. Ayrıca Indiana Jones filmleri de kahraman odaklı filmler. İnsanlar bu filmleri Indiana Jones'u görmek için izliyor. Keza bu oyunu da Indiana Jones'u canlandırmak için oynayacaklar. Dolayısıyla Indiana Jones'u görerek oynamak bence çok daha güzel bir tercih olurdu. Bir kere bir Indiana Jones oyununun iyi olması için bence puzzle tarafının iyi olması lazım. Yani bol bol bulmaca görmemiz lazım. Gizemler çözmemiz lazım. O duyguyu da böyle karakteri gördüğümde ben daha rahat alıyorum. Fragmanın başında birkaç tane bulmaca gösteriyorlar. Bunlar ağırlıkta olacak mı bilmiyorum ama olursa gerçekten güzel bir Indiana Jones oyunu olabilir. Yani en azından Indiana Jones hayranlarının seveceği bir oyun olabilir. Ama combat ağırlıklı bir Indiana Jones oyunu açıkçası bana biraz garip hissettirir. Çünkü Indiana Jones böyle hani dövüş kabiliyetleriyle falan değil, daha çok aklıyla, zekasıyla öne çıkan bir karakter. O maceracılık hissini de ben third person kamera açısıyla çok daha rahat alırdık gibi hissediyorum. Oyun ilk filmle ikinci filmin arasında geçiyor. Filmlerde görmediğimiz bazı konuları işleyecek. Değersiz sanılan bir parçanın, bir kalıntının çalınmasının ardından yaşanan bazı maceralar olacakmış konusu. Klasik bir Indiana Jones konusu yani. Bakalım, first person tercihi beni çok sarmasa da fragman hoş duruyor yani. Yalan yok. Gerçekten oyun hem görsel olarak güzel görünüyor, hem kırbaç kullanımı falan da keyifli gibi duruyor. Merakla bekliyorum. Indiana Jones and the Great Circle'da bu yıl çıkacak oyunlar arasında ve son olarak bundan biraz kısa bahsedeceğim çünkü ilginizi çekmeyeceğini biliyorum. Visions of Mana var. Oyun bu yaz geliyor. Geliştiricisi Square Enix, bayağı cayır cayır bir J R P G oyunu arkadaşlar. Bu Mana serisinin on beş yıldır bir ana oyunu çıkmıyordu. Uzun süren sessizlik de bu oyunla bozulmuş olacak. Yani az çok Japon oyunlarıyla arası olan arkadaşlar zaten bilirler. Arası olmayan arkadaşlar için de Birazcık batılı oyunlara yakın tarzda gelişiyle güzel bir giriş oyunu olabilir. Ben görselliğini çok beğendim. Keza oynanış tarafı da dediğim gibi biraz daha hibrit diyebileceğimiz batılı tarza yakın bir hava veriyor. Ben de bu tarz R P G'leri daha çok seviyorum. Deneyip göreceğiz. Evet, Xbox sunumundan haberlerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.